Merhabalar, ben Serap Özbağ. Ee, bu videonun yayınlanmasına izin veriyorum. Ee, neden Nefes yirmi bir Akademi? Ben Nefes yirmi bir Akademi ile Bülent Hocam'la bir arkadaşımın vesilesiyle tanıştım. A-, tavsiyesiyle tanıştım. Ve onun aracılığıyla da kaydoldum akademiye. Birlikte yol aldık arkadaşımla. Öncelikle ona çok teşekkür ediyorum. Beni böyle güzel bir alana soktuğu için. Ee, Nefes yirmi birde neler oldu? Neler öğrettiler bize diye sorgu-, sorgulayacak olursak, e, her ders ayrı bir lezzetti. Her ders ayrı bir farkındalıktı. Tokat gibiydi. Yani kendi yaşantımızda yaşadığımız olayları, görmediğimiz olayları daha duru gözle görmeye başladıkça neler yaşadığımızı çok daha net görmeye başladık. Ee, öfke alanlarım temizlendi. Daha sakin kabule geçmelerim başladı. Ee, neden bu kadar çok verici olduğumu, e, bu kadar vericilik bende değersizlik duygularının ne kadar baskın olduğunu gösterdi, anlattı bana. Bunu öğrendim. Ee, kendimi sevmem gerektiğini öğrendim. Kendimi hiç sevmediğimi, kendime değer vermediğimi gördüm zaten. Orada da kendime değer vermem gerektiğini, kendimi sevmem gerektiğini öğrendim. Ee, geleceğe daha güvenli bakmayı öğrendim. Ee, olayları, kişileri yargılamadan, yorumlamadan, yadırgamadan durumları daha net, daha duru gözle görmeyi, e, böyle yaşamayı öğrendim. E, insanları yargılamanın, yorumlamanın, onların karmasına girmenin ne kadar e, yanlış olduğunu gördüm. E, hani derler ya, e, kimse kimseyi kınamasın, kınadığın başına gelir. İşte bu yargılama, karma da buna benzer bir durumdu. Ee, çok insanın yaptığı durumlarda. Ama bizim hayatımıza ne kadar çok engeller koyduğunu çok güzel, çok iyi bir şekilde ifade ederek anlatıldı. Ee, karmanın ne olduğunu. Onu öğrendim. Ee, daha sakin, kimseyi yargılamadan, daha e, gözlemci, dış gözlemci olarak bakıyorum artık olaylara. Ee, hatta birileri böyle yargıya girdiği zaman kulaklarımı kapatmak, hatta uzak durmak istiyorum. Ee, uzaklaşmaya çalışıyorum. Ee, bu durum karşısında bazen diyorum ki ne oldu sana? Sen niye artık eskisi gibi konuşmuyorsun? Neler oldu sana? Deyip böyle e, şey te-, tersleşiyorlar. Sen de, senle sohbet edilmiyor artık. Sende bir değişiklik var denilmeye başlandı bana. Ki oysa ben o yargının, o yadırgamanın, o yorumlamaların ne kadar yanlış olduğunu çok net bir şekilde öğrenmiştim. E, bu farkındalığı almıştım Nefes yirmi birden Bülent Hocam'da. E, Bir konu daha çok e, beni e, etkilemişti. E, İlker Hocam e, ödev, ödevlerinden, derslerinden bir tanesinde e, anlattığı bir hikaye çok e, beni etkilemişti. E, bir ben yeğenlerimi büyüttüm. Ben evli değilim, bekarım, çocuklarım yok. Ama onları büyütürken onlara o kadar çok sahiplenip onlara anne gibi yaklaşmanın e, kendi alanımda beni ne kadar çok bilinç, bilinçaltımda beni ne kadar çok etkilediğini öğrendim. Bu beni çok etkilemişti. Çok böyle e, o çok etkilemiş, çok üzülmüştüm. Çünkü onlar benim yeğenlerimdi ama benim bilincim onları bir, onlar benim evladım, onlar benim çocuklarım. Nasıl olsa benim çocuklarım var e, düşüncesiyle e, kendime e, evlilik alanlarını, çocuk e, sahibi olma alanlarını farkında olmadan kapattığımı öğrendim. Bu beni çok şaşırtmıştı. E, gecenin bir yarısı kalkarak e, doğru lavaboya gidip kusarak bu içimdeki e, kaygıyı, korkuyu, öfkeyi attığım gün oldu, günler oldu, gün oldu. Öyle anlatayım. E, bunlar hep bir farkındalık da, e, çok güzel farkındalıklardı. E, bu, bundan sonra ben mesela çocuklarımı, e, yeğenlerimi çocuklarım diye değil, yeğenlerim olarak görmeye başladım. E, kendi, onları onları yeğenlerim, yeğenlerim olarak sevmeyi, anne ve babalarını onları teslim ederek, kendi alanından çıkararak yaşamaya başladım. Doğrusu da buymuş ama bunu hiç bilmiyordum. Bunu fark etmek çok güzeldi. Ee, anne ve baba ebeveynlerimizden al, almadığımız duygular var ya, o ödevde e, inanılmaz farkındalıklar hissettim. Yani neden değersiz olduğumu, neden kork- korktuğumu, neden kıtlık bilincine girdiğimi, neden e, sevgisizlik, sevilmediğimi, neden değersiz olduğumu, o, o ödev bile e, benim farkındalığımı açmakta çok güzel e, bir yön verdi bana. Ba- bana bir aydınlatma, aydınlanma sağladı. Çok güzeldi mesela o ödevler. E, hepsi biraz böyle video çek e, vardı ama onların hepsi bizim için e, bir ilaçtı aslında. Ee, Nefes yirmi bir ile birlikte geleceğe daha güvenle bakmayı öğrendim ayrıca. Ee, beş yıl sonra nerede olmak istediğimi netleştirdim. Ne olmak istediğimi, nerede olmak istediğimi netleştirdim. Ee, aynalarımı, annemi, babamı, kardeşlerimi, arkadaşlarımın bana beni yansıttıklarını öğrendim. Ee, şimdi olaylar ve kişiler karşısında, durumlar karşısında e, şöyle duruyorum önce. Bu durumdan öfkelenmiyorum, kızmıyorum yapılanlara, e, yaşanan olaylara. Şöyle duruyorum, dış gözlemden bakıyorum. Bu durumdan ben ne öğrenmeliyim?
E, sorusunu soruyorum. Buna böyle çözüm bulmaya çalışıyorum. Sakinlik oradan geliyor dedim ya. Hani daha sakin, daha duru gözle görmeye başladım olayları. E, bunların hep e, öğretilmesi e, farklı kapılar açtı. E, kişisel gelişimime çok faydalar sağladı. E, inanılmaz güzel bir eğitimdi. Bitmesini istemediğim bir eğitimdi. Şimdi daha netim. Kim olduğumu biliyorum. Kendimi görebiliyorum. Çevremdeki insanları görebiliyorum. Ne yaşadığımı görebiliyorum. Her şeyden önemlisi. Ve kendimi buldum. Nefes yirmi bir ile nefesimi aldım ve kendimi buldum. Teşekkür ediyorum her şey için. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yoluma çıkmışsınız. Bu farkındalık yolunda birlikte olmak çok lezzetliydi, çok güzeldi. Teşekkür ediyorum hocam. Bülent hocam teşekkür ediyorum size. İyi ki bu akademiyi kurmuşsunuz. İyi ki bizlere yol göstermişsiniz. Bizi buralara toplamışsınız. Teşekkür ediyorum. Herkesin de bu akademiye kaydolmasını özellikle ve özellikle bastırarak söylüyorum. Kesinlikle. En güzel yatırım kendimize yapılan yatırımdır. Kişisel gelişimimize yapılan yatırımdır. Her şeyden önemlisi bu. Seviyorum sizi.